Arkadaşlar selamlar. Harva çekecektim ben ya. yüz kere denedim abi. yüz kere sıktı artık. Elimden gelen bir şey değil. Sonunda oyunu. on dokuz F P S. Abi F P S çok düştü. bir F P S. Hacı ne bekliyor? Adamlara mızrak saplamam falan mı? Oo. Aga sen ne yaptın? Böyle counter mı oynanır? Şu bombaları atanı var ya, anas, anası ölsün. Atma lan Guet. Bomba atma. Bomba atma bomba. Ee, adam babana rahmet oldu. Oy babana rahmet. Hacı on F P S'te şey çekiyoruz lan. on F P S'te Counter mı oynanır? Hacı suçum ne? Ana cümle alan sancak. Hacı F P S sorununa bir çözüm var mı ki ya? Minecraft'ta on F P S oynarsın. Abi yok ya, benim git güzel bir bilgisayar ihtiyacım var. Masaüstü veya dizüstü. Yayın şey yayın diyorum. Video her an kapanabilir. Zaten oyunda iki tur atacağız. Hacı son adam nerede? Gördüm. Yok lan. Oğlum son adamı bulup vurun. Oyun F P S sorunu yaşıyor şu anda. Norm başkan ne yaptın ya? Bana rahmet yedi. Baksana fazla kullanmamış diyecektim. Hayvan gibi şarjör harcamış pezevenk. Yani hesabı bize kilitledi şerefsizler.
Abi niye F P S'im düştü lan? Videoda başlamadan önce yüz F P S'ti lan bu. Bu ne demek arkadaşlar? Sakın. Adam sıkmadı bile. Sıkmadı, sıkmadı, sıkamadı. F P S o kadar kasıyor ki artık. Adam sıkamıyor. Abi beşte biter maç. Kim kazanırsa kazansın. Hatta beş bile sürmez. beş bile sürmez abi. dörtte bitirelim abi maçı. Çünkü sürem var. on dakika süreyle. Çok oğlum biz Warband'ı nasıl oynayacağız lan? Herhalde bu kılıcı iki saatte zor sallayacağız. Gözüm bir yandan F P S'te. Sabit on üçte kalsa ne kadar mutlu olacağım. Gek anam. Gek. Oğlum bak. Hedefte ben varım. Amına koydum. Çeksen önümden. Piç. Abi son elimiz. O da. Babana rahmet. Babana rahmet. Babana rahmet. Hemen abi C T R L H yapacağım. dört el attık abi. on dakika. Çok kısa oldu biliyorum. Kapanacak. Şimdi kapanacak. otuz iki geçiyor. Yayına. Hop abi abi. Babana rahmet. Babana rahmet. Çiu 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 çiu. Hemen abi ananı. İlk kişiyi aldım. Arkadaşlar kazandık. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Warband videoları da gelecek kanala. Hepinize iyi günler diliyorum.